Başkanım. 3 gündür gözyaşı döküyor. Zayıflamış. Üstüne çok gidiyor.
Sağ ol anneciğim.
Sizin bir numaralı hayranınız.
Gel annem, yanına oturayım, gel 2 dakika.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız? Sağ olasın.
İmamoğlu da İmamoğlu. Al oğlun geldi.
Evet, kurban olurum sana. Ne güzel anne.
Ben sana kurban. Ay canım.
Var olasın.
Bir teciksin sen, bir tecik.
<laughs> Ne mutlu bana.
Allah çok uzun ömür versin.
Sabahtan belli burada sizi bekliyor başkanım.
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Gelince göreceğim diye.
Allah razı olsun.
Abo.
Ben
Ölmeden
ne demek, Allah ömür. Ben senin o güzel yüzün gibi böyle bir nineciğim vardı, onunla büyüdüm ben. Hep böyle yanında, başım onun yanağındaydı yani.
Ay.
Onun için ne mutlu bana seni görünce onu hatırladım.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum.
Siyasetçi, çok büyük siyasetçi.
Torunum da resim çekilmiş sizle.
Hepinizi, hepinizi, hepinizi.
Ne mutlu bana. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hepinizi
Gördüm ben.
Nereden?
Geçen geldiğimizde.
Burada mısınız yoksa siz?
Biz buradayız. Burası bizim evimiz.
Ha, ne güzel. Komşu olduk. Ve komşu olduk.
Diyorum zaten kahve içmeye çağıracağım başkanım.
Ben diyorum ki bir ev sahibi oldum. Dünyanın en bahtiyar insanı oldum burada. İnşallah gelirim arada, bir elmanı da ben yerim yani.
Çok şükür. Güle güle otur. Güle güle otur.
<laughs> İnşallah.
Bir şey ikram edelim başkanım.
Elma da senin her şeyin.
Çok sağ ol.
Kahve.
Canım.
İçeride bekleyenlerim var.
Altın gibisiniz, altın, altın.
<laughs> Sağ olun. Allah razı olsun.
Kılıçdaroğlu ve sizin hayranınız.
Ne mutlu bize, ne mutlu bize.
Bir numaralı. Fanatiğiniz daha doğrusu.
Kurbanım.
<laughs> Var ol. Ben şimdi biraz binayı gezeyim. Geçen geldiğimde çok kalabalıktı. Bir şey anlamadım.
Bekledi burada sizi göreyim diye.
Dedim etrafını, yollarını, mollarını da bir yapın dedim güzelce.
Göremedi kalabalıkta.
Tamam.
Bir gezdim bakayım nasıl yapmışlar.
Sen benim hatırımı yaptın.
Ne demek? Ne demek?
Hadi işine gayrı.
Sağ ol anneciğim.
Hadi işine kopuyor artık.
Öyle tabii. Heh. Sağ ol.
Hadi gayrı.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Ne demek?
Elim
Senin elini öpmeyeceğim de ne yapacağım? Anneciğim hakkını helal et. Bir tane elmanı alıyorum bak.
Helal olsun ne demek.